Merhaba arkadaşlar, bugün size sıvı basıncının nelere bağlı olduğunu anlatacağız. Sıvı basıncını ölçerken kullandığımız malzemeler: su şişesi, su, ispirto, kürdan ve toplu iğne. Önce deneyimizi su ile yapacağız. Deneyimizi su ile yaparken toplu iğne ile önceden belirlemiş olduğumuz üç noktadan bunu deleceğiz. Şurada göstereceğiz. Şöyle bir, iki, üç. Bunu kürdan ile genişletmemiz lazım. Ve şimdi su ile şişemizi dolduruyoruz. Ve suyun ne kadar uzağa fışkırdığını gözlemlemek için şu kağıtların üstüne bırakıyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, su ile yaptığımız deneyi bu kez e, ispirto ile yapacağız. Farklı yoğunlukta olduğunda nasıl değişeceğini gözlemleyeceğiz. Şişemiz burada yine aynı şekilde delinmiş üç farklı noktadan aynı yerden. Şişemizi ispirto ile dolduruyoruz. Ve aynı yere bırakıyoruz bunu.
Tamam, yeter.
Evet arkadaşlar, yaptığımız deneyde suyun ne kadar uzağa ve ispirtonun ne kadar uzağa gittiğini gözlemledik. Burada da görebiliyoruz. Su şurada, ispirto ise burada. Bitti.